Who took the bomb?
Arkadaşlar ben Yusuf Soysal, kanalıma hoş geldiniz. Epeydir YouTube'a video gelmiyor. Bugün maraton yüzme havuzuna gideceğiz bir kardeşimle. Orada yapacağımız hareketleri video alıp siz değerli takipçilerime sunacağım. Videodan ayrılmayın. Abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Ne tür videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Elimden geldikçe yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. Şimdi kapının önündeyim. Minibüs gelmesini bekliyorum. Minibüs geldiği zaman minibüse bineceğim. Bir kardeş var, onu alacağım. Onunla beraber maraton yüzme havuzuna gideceğiz. Yimpaş tarafında, Orduzu'da. Hala minibüsü bekliyorum ya. Minibüs gelmedi. Hava çok sıcak. Yeni aşağı gitti. Şimdi iki dakikaya falan gelir ya. Şükür minibüs geldi. beş dakikadır bekleyeyim, yeni geldi. Yemin ederim burada var ya ağaç oldu.
Öyleyse sana su getireyim.
Nedenmiş o?
Ağaçlar sudan hoşlanır da ondan.
İşte minibüsten indim. Şimdi Burak'ı almaya doğru gidiyorum. Onunla beraber maraton yüzme havuzuna gideceğiz. Orada bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yüzeceğiz, eğleneceğiz, takla atacağız. Bakalım neler bizi bekliyor, ne olacak hiçbir fikrim yok. Umarım güzel bir video olur. Ee,
İşte geliyor özel harekat.
bir şeyler söylemek ister misin takipçilerime?
Abone olup like atsınlar.
Oğlum sen yine yakıyorsun ya her zamanki gibi. <laughs>
Gözlük olmasa çirkinim. Gözlük biraz.
Şey Burak, e, kilit almamız lazım. Küçük koca kilitler oluyor ya. Dolaba takmamız için. Yoksa eşyalarımızı çalarlar. He?
Nereden alacağız ki?
İşte nereden almamız lazım? Şeyden almamız lazım. Şu e, eski yaprak dürüm vardı ya, döner. Oranın arka tarafında büyük baharatçı var. Orada satılıyor herhalde.
Dur, şuradan gitmemiz lazım.
Buraya gel, gel, gel oradan.
Gel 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 gel. Ben de bilmiyorum biz niye oradan gitmedik?
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi nere? Ya beni çekme ya.
Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen burun boğaz kulak doktoru musun?
Niye lan? Vali misin sen? Diye beni çekme.
Küçük ama doyurucu bir şey lazım. Erkeklerin bildiği tek post.
Ben var ya uzun zamandır da YouTube'a video çekmiyorum ha. üç yıl oldu belki.
Üç yıl mı?
Aynen. Çünkü en son bak iki bin yirmi üçte deprem olmuştu ya.
Ama
O zaman video çekmiştim. Ondan sonra daha hiç çekmedim. Ama benim ilk videom şu an.
hazırda videolar atıyorsun ama değil mi?
Ya eski videoları paylaşıyorum Instagram'da gene, YouTube'da falan.
Muz yok ki burada.
Ama yenilere gelmesi şart.
Bir şey diyeceğim, burada muz yok da biz.
Muz var şurada. <laughs> Gel vereyim sana. <laughs> Sen muz mu istiyorsun?
Ya olsun. Şu sersin al sersin. Aa, üç tane.
Bundan iki tane.
Yani güzel, yeter.
He?
Ben bir tane anca yerim, sen de iki tane al.
Ya, ya, iki tane bak yeter ya. Bırak.
Ama çok sıcak, soğuk bir şeyler alalım.
Yardım edeceğim mi? Tek elle beceremiyorum.
Ver ben kameramanımı alırım. Anam bu yakışıklılık nedir ya? Al şunu.
Ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç.
Soğuk bir şeyler de alalım ya.
He?
Soğuk bir şeyler de alalım.
Soğuk bir şeyler. Ne alalım?
Tamam.
He. Buradan mı kalkıyor ya acaba?
Aa şu otobüste senin petek dövmeni yaptırmış. Gördün mü?
Nerede?
Bak şurada. Üçüncü.
He gördüm he.
I'm sexy and I know it.
Telefon var ya düşecek ha.
He?
Telefon düşer ha.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Yok telefon düşmez de ben düşeceğim.
Evet arkadaşlar, otobüsten indik. Şu an havuzu bulmaya çalışıyoruz ama e, nerede?
Bulabilirsek. Hayır, orası halı saha. Neyse.
E, nerede peki? Aa şurası. Galiba orası.
Kadını oraya yönlendirip buraya gitmez ya.
Abi kolay gelsin. Maraton yüzme havuzu nerede, bilginiz var mı?
Maraton yüzme havuzu ne tarafta, bilginiz var mı?
Maraton yüzme havuzu şu geç
He tamam abi, teşekkürler. İlk defa geliyoruz abi, bilmiyoruz ya.
bölge trafın orada. Ve aşağıda da havuz var ya. Maratonu bilmiyorum, ben aşağıdaki Gençlik Spor Bakanlığı sandım.
He, tamam abi, teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Kolay gelsin abi. Kolana uyuz oldum.
Niye?
Fikrimi çaldı.
Neyini?
Fikrimi.
Ne fikri?
Dedim ya şurada da ben şey hemen. Ama bence de orada. Ama
Benim oğlum sakattır.
sınıfta da bazıları esprilerimi çalıyor.
Esprilerini?
Utan, utanmasa yani var ya benim kılıma girecekler.
<laughs> Seni bırak. Bırak. Adamsın lan. En çok sevdiğim kardeşim benim.
Evet. Ben de seni çok seviyorum.
<laughs> Canımsın.
Da, dağın başına niye yüzme havuzu yaparlar ki?
Bilmiyorum ki vallahi.
Burada fen lisesi var la. İlk tercih olarak buraya yazayım liseye. Gidiş geliş kısadır.
Gidelim de biraz alem yüzücü görsün.
Geliyorum.
Yok ya. Allah Allah.
Ayaklarım ağrıyor.
He?
Ayaklarım ağrıyor.
E, videoyu burada kapatıyorum, orada yine başlatırız. Çok ilginç bir gün oldu ya. Yani ilk defa dedik böyle bir havuza gidelim. Başımıza gelmeyen kalmadı. Buranın yerlileri var ya. Çirkin la bu. Bu var ya çok çirkin, çok çirkin, çok çirkin.
Evet. Zaten minibüsü bulana kadar bir kilometre yürüdük.
Burak sen ne kadar çok konuşuyorsun ya.
İstem ediyorum ben direkt <laughs> direkt havuza yürüyecektim ki rahatlayayım.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Tuvalet.
Maraton yüzme havuzu nerede bileyim mi?
Nerede?
Ben ne bileyim oğlum, ben bir sana sorar mıyım?
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim öyle derken.
Tamam.
<laughs> Saat gezmeden sonra maraton yüzme havuzunu sonunda bulduk. Şu an sadece tabelasını görüyoruz. Bakalım havuzu var mı? İnşallah boş değil. <laughs> Havuzu var mı nasıl ya?
Şöyle böyle
<laughs> Maraton yüzme havuzuna gidelim değil mi? Havuzu var mı?
çocuk havuzu, çocuk havuzu böyle minnacık ve ayaklarımızı koyacağız, sonra çıkacağız.
<laughs> Havuz burada. Ana.
Bu ne havuz?
Bir dakika. Maraton şeyi burada da. Ha burası.
Bu ne?
Dur.
Hemen girelim mi? Vallahi ılık. Çekiyor mu beni? Oğlum düzgün çekiyor mu? Çekiyor. Burak dondu. Yüzmeyi biliyorsun değil mi?
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're discreet now. Get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before.
Ben takla attım. Arkadaş geldi hemen takla yasak falan diyor. Ben de anlamadım vallahi. Takla atmamıza kızıyorlar ya. Vallahi. <laughs> Ama böyle olmaz ki.
Abi sen ters takla atarak Buraya kadar geldi su. Yok. Telefonunu al. Şey diyeceğim, bunlar ne zaman açılacak?
Ha?
Bunları sorsana. Öyle değil mi?
Atla. Ya korkma atla. Güzel.
Tekme mi atacağım? He? Yok lan. Oğlum tekme atma lan.
Kafa üstü gideceksin ama. Hadi gel. Ben de takla atacağım.
Gel atla. Takla atma atla. Ben takla atmadım, atla.
Sen çözdün mü?
Çekiyor mu?
Geç abi sen çekeyim.
Hadi gel gel fren yapalım.
Da.
Haydi.
Yavaş. Çok yavaş kalktı yürüdüm öyle hızlandı amına koyayım. Başka türlü gelmiyor.
İlk başta hızlıydı abi.
Çok az. Bu diğer çok hızlı. Bu hızlı değil.
He, o uçuyor.
Çok yavaş geliyor. Baktım yürüdüm anca hızlandı biraz. Ahmet daha gelmedi.
Evet bekliyorum arkadaşlar. Doluyorum var ya şu an. Su az bir şey sıcak. Abiler de geldi. Yusuf abi de gelmedi ki gele ya. Aa Yusuf abi geldi. Hadi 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 ben de bineceğim haydi. Ben de çek ben de çek.
Buraya indik. Biraz kurulayım.
Ben de çek.
Ben yavaş yavaş gidelim.
Evet tamam abi.
Sen
Ben biraz daha duracağım abi.
ne zaman he, ne zaman atmak istersen
Abi ben sana bugün atacağım.
numaran zaten var.
He var abi. Abi.
Şey numara bir daha bakabilir miyim? Belki yanlış yazmış olabilirsin.
Dur abi kardeş kayacak onu çeken göstereyim.
Hadi.
Jilet jilet.
O dediği yöntemi yaptık ya uçtan. Ali nerede? Ben şurada frenledim.
Uçunuz abi vallahi.
Ya tamam tamam daha gitmesin.
<laughs> Burak tamam kendine gel.
Hey, hey, hey.
Fren.
Ben sizi video alayım abi siz gidin.
Ya gel benimle gel. Bir kere kaydırak yapak.
He? Dur kardeşim gelsin telefonu verem abi.
E gel kardeşim çek. Bırak. Son turda trene müsaade edecekti hadi. Ya vallahi yok ben size sen beni öldürürsün. Bana tekrar. Şimdi arkana geç.
Selçuk çağır.
Gel bir tur daha gidelim. Yemeğimizi alalım.
Burak nereye kayboldun? Ha burada.
Beni çek.
Lan sen gözükmüyorsun.
Ah! Beni kaldırır mısınız?
Burak gel beni çeksene.
Beni kaldır.
Yüzdük, eğlendik, taklaları attık, eller üstünde yürüdük. Birbirimizi boğduk.
Ben bir bok beceremedim.
Benim bir yerimi kırdı ama neyse. Neyse videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ne tür videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Bir dahaki videoya Burak'a pusu gelecek.
Ne?
Sana pusu.